Yani birçok kimse şunu anlayamıyor. Buradaki çok önemli olan noktalardan biri şu. Yani bilimin yasalarını fizikçiler e, tarif ediyorlar. Ama açıklamıyorlar. Birçok kimse tarif etmeyle açıklama arasındaki farkı ortadan kaçırıyor. Siz E eşittir M C kare demekle, yani Einstein'ın ünlü formülü, Newton'un hareket yasalarını söylemekle, Hawking'in işte kara delik radyasyonu ile ilgili yasalarını söylemekle yaptığınız şey ne oluyor? Bunlar diyelim evreni gerçekten tarif eden yasalar olarak alalım bunları. Yaptığınız şey, dikkat edin, orada olan şeyi tarif ediyorsun.
O bir durum tespiti oluyor.
Bu neye benzer? Burada bir işte bu kitap var, burada bu bardak var.
Kitap var. Masanın üstünde şunlar var.
Ben burada olanı tarif etmem gibi bir şey bu. Ha, bunun tarifi bu burada nasıl olduğunun açıklaması değil.
Evet.
İşte orana diyorum yani evrenin yasalarını tarif etmek, o yasalar nasıl oldu da var oldu, o yasaların açıklaması nedir değil. Birçok kimse fizikte yapılan açıklamaların nihai açıklama olduğunu, felsefe ve teolojiyle daha çok gündeme gelecek, bu yasaların kökenine, ne oluyor da bu yasalar vardı sorusunun, fizikteki o cevaplarla cevabının bitmediğini ne yazık ki anlayamıyorlar.